Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kanalımın ikinci videosuna hoş geldiniz. Ee, dün dünkü videomu izleyenler hatırlar. A M D'nin denetim masasının gözükmeme sorununu konuşmuştuk. Ve onun içindeki ayarları yaptık. Bende A M D'nin kendine özgü bir kartı var. Ee, kendine özgü sistemi var. A M D sistemi var. Bende Nvidia yok. Bu yüzden de yaşadığım sorunu size anlatmak istedim. Fakat yorumlarda e, bazı mesajlar gördüğüm için Nvidia'nınkini de paylaşmak istedim. Bende Nvidia kartı olmadığı için sıkıntılı bir video olabilir sizin için. Ama nasıl yapacağınızı az da olsa çok da olsa anlatmak istiyorum size. A M D'nin denetim masasını sağ tık yapınca bende şu anda A M D Radeon Software gözüküyor ama burada gözükmeyen arkadaşlarınız oluyor. Normalde Nvidia kullanan kişilerde sağ tık yapınca buradaki denetim masasının gözükmesi lazım şu taraflarda. Ee, bu sorunu çözmek için arama kısmına hizmetler yazıyoruz arkadaşlar. Hizmetler yazdıktan sonra burada Nvidia'nın, bakın şöyle, şöyle göstereyim. Bende A M D olduğu için burada göstermiyor. Burada Nvidia'nın görüntü kartıyla alakalı bir kısım var. Mesela işte örnek veriyorum. A M D'deki gibi göstereyim size en azından. İşte mesela buradaki Nvidia'da mesela böyle bir kısım oluyor. Sağ tık yapınca Nvidia kısmında burada. Başlat diyorsunuz burada ve Nvidia denetim masası bilgisayarınıza kurulmuş oluyor büyük ihtimalle. Kurulmadı diyelim. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Nvidia Drivers, yani Nvidia sürücüleri dersiniz. Sürücüleri yükle diyoruz. Nvidia nokta com nokta tr gayet güvenli bir sistem. Ee, burada sürücü bildirimleri, e-posta, işletim sisteminizi gösteriyorsunuz. Ürünlerinizi yazıyorsunuz. Ee, sürücüleri buradan yüklüyorsunuz. İşte mesela R T X üç bin seksen, R T X üç bin yetmiş vesaire vesaire. R T X mesela buradaki bütün GeForce ekran kartlarından seçebilir ve bulabilirsiniz. Bulamadığınız zaman veya bir sıkıntı yaşadığınız zaman bana da haber verebilirsiniz. Ee, yorumlardan size yardım etmeye elimden geldiğince çalışırım. Ee, buradaki serilerinize giriyorsunuz. Aramaya başlıyorsunuz. Sürücüleri bulduktan mesela işte sistemi böyle olsun diyelim. İşte sürücü aranıyor bakın şu anda. Kabul et ve yükle diyorum. Şu anda evet, gördüğünüz gibi Windows on altmış dört bit diyor. altmış dört bit seçmiştik bundan dolayı. Bunu indiriyoruz. İndirdikten sonra da sağ klik yaptığımızda artık Nvidia G, e, Nvidia'nın denetim masası bilgisayarımıza gelmiş oluyor. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kısa bir video olmuş olabilir. Akşam belki bir, bir video daha atabilirim. Böyle bir ihtimal daha var. E, kendimde Nvidia kartı olmadığı için, A M D kullandığım için Nvidia'da video yüklerken sıkıntı yaşadım ama araştırmalar yaptım ve size bu videoyu çekmeye karar verdim. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.